Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda çok basit bir şekilde ve herkesin anlayabileceği misallerle Kur'an-ı Kerim'deki miras paylaşımında aslında hiçbir matematik hatasının bulunmadığını konuşacağız. Ve siz de göreceksiniz ki aslında bu itirazı yapanların kendisi matematik hatası yapıyorlar ve mantık hatası yapıyorlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, İslam'a karşı çıkanların genellikle böyle cevabı yok, bunun cevabı verilemedi diyerek sürekli gündeme getirdiği bir meseledir bu matematik hatası iddiası. Bu itiraz edenler diyorlar ki biz Kur'an-ı Kerim'deki miras paylaşımında matematik hatası bulduk. Mesela bir kadının ölüp de geriye bir kocası, annesi ve bir tane de kız kardeşi kaldığı zaman bu payları İslam'ın emrettiği şekilde verdiğimiz zaman herkese koca 2'de 1, anne 3'te 1, kız kardeş de 2'de 1 almalı. Bu işlemi yaptığımız zaman sonuçta diyorlar ki 6'da 8 gibi bir oran çıkıyor. Yani %100'den büyük bir oran çıkıyor. Yani pay paydadan daha fazla olduğu görülüyor. Halbuki bu sonucun 3'te 3 gibi, 5'te 5 gibi, 9'da 9 gibi tam %100 edecek şekilde, yani tam olarak bir oranını, bir sayısını daha doğrusu verecek şekilde olmalıydı. Böyle olmadığı için bu da bir matematik hatasıdır diyorlar arkadaşlar. Ben de tam tersini iddia ediyorum. Bu konuda vereceğimiz cevabı gördükten sonra bu verdiğimiz cevabı çürütmek isteyenler olursa mutlaka bakın ya e-posta adresimizi arkadaşlara söyleyeceğim, alt tarafta e-posta adresi koyacaklardır. Ya da yorumlara, fark etmez, bu itirazınızı bekleriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar cevaba geçelim. Birinci dikkat edeceğimiz nokta, kesirli sayılar her kombinasyonda sürekli olarak bir sonucunu asla veremez. Bakın tekrar ediyorum. İki veya daha fazla kesirli sayının her türlü kombinasyonda, her türlü eşleşmede tam olarak bir sonucunu vermesi aklen imkansızdır. Yani bir kombinasyonda bir çıkar, başka bir kombinasyonda birden büyük çıkar, mesela %200 çıkar, başka bir kombinasyonda %60 çıkar. Bu sürekli değişir arkadaşlar. Bakın bir adam ölse ve geriye sadece bir tane kızı kalsa, Nisa suresi 11. ayete göre baktığımız zaman bu kızın mirasın 2'de 1'ini, yani yarısını alması gerekir. Bakın burada da oran tek sadece kız olduğu için, başka bir kimse olmadığı için ne oldu? Tam olarak bir sonucunu vermedi. Burada da oran %100'den az çıktı. %50, yani 2'de 1 %50 demektir. Tam olarak bir sonucunu vermedi. Burada da pay paydadan küçük çıktı. O zaman bu iddia edenlere göre Kur'an-ı Kerim bir tane kız çocuğunun mirasını da veremiyor mu yani? Tutturamıyor mu? Veya başka. Yine bir adam öldü diyelim. Geriye sadece bir tane annesi kaldı.
Bakın o anne mirasın 3'te 1'ini alır Kur'an-ı Kerim'e göre. Gördüğünüz gibi burada da yani oran bir sayısını vermiyor. %100 oranında olmuyor. Çünkü pay paydadan küçük çıktı. Dolayısıyla Kur'an bir anne geride kaldığında bile miras bölüştüremiyor mu? Burada da mı matematik hatası var? Yine başka bir misal söyleyelim. Bir adam öldü ve geriye bir tane hanımı, 3 tane kız çocuğu, bir tane annesi ve bir tane babası kaldı diyelim. Aynı zamanda baba asabe oluyor. O konuya girmeyeceğim şimdi. Bu da toplamda 24'te 27 yapıyor. Bakın bu sefer de pay paydadan büyük çıkıyor. Şimdi onlara göre haşa Kur'an-ı Kerim hiçbir kombinasyonda miras tutturamıyor demek oluyor. Bakın tekrar ediyorum. İki veya daha fazla kesirli sayının her türlü kombinasyonda, her türlü eşleşmede tam olarak bir sonucunu vermesi aklen imkansızdır. Diyeceksiniz ki bunu nasıl anlayacağız? Ben şöyle bir iddiada bulunuyorum. Kur'an-ı Kerim'in dağıttığı mirası az önceki soruda, yani bir kadının ölüp de geriye koca, anne, kız kardeş bıraktığı kombinasyonda hani koca 2'de 1, anne 3'te 1, kız kardeş de 2'de 1 alıyor diye arkadaşlar. Ve Kur'an-ı Kerim'in bunu dağıtamadığını söylüyorlardı. Şimdi o arkadaşlar kendileri oranı %100 yapacak şekilde, yani tam 1'e denk gelecek şekilde değiştirsinler. Mesela kocaya 3'te 1 versinler, anneye 3'te 1, kız kardeşe de 3'te 1 versinler. Bakın oranı kendileri değiştiriyor. Bu durumda da mesela bir kadın öldü, geriye sadece kocası ve sadece annesi kaldı diyelim. Şimdi az önce arkadaşlar ne olarak değiştirmişti? 3'te 1, 3'te 1. Şimdi de sonuç nasıl çıktı? 3'te 2. Bakın burada da bu bir sonucunu vermedi. Yani siz kendiniz herhangi bir kombinasyonda sonuç 1'e gelecek şekilde değiştirme yapsanız bile onun bir tutmayan başka bir kombinasyonu mutlaka olacaktır arkadaşlar. Mutlaka olacaktır. Kaçınılmaz bir şey bu. Çünkü bu matematiğin zorunluluğudur. Bu kesirli sayılarla işlem yapmanın bu zorunluluğudur. Evet, gelelim ikinci maddeye. İkinci maddemiz de şudur arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'deki paylar mutlak değildir, nispidir. Yani ne demek? Kur'an'da varisler için o belirtilmiş olan paylar her ne olursa olsun herkesin sadece ve sadece bu payları alabileceğini bildirmek için değil, varislerin birbirine göre ne kadar kuvvete sahip olduğunu bildirmek içindir. Eğer Kur'an'daki paylar değişmez ve sabit olsaydı, mutlak olsaydı, yani nispi olmasaydı, o zaman bir kişi ölüp de geriye bir kız çocuğu kaldığı zaman İslam'a göre payı 2'de 1 olduğu için, malın yarısı olduğu için ona yarısı verilirdi. Geri kalan mal da çöpe atılırdı. Ama burada pay paydadan küçük çıktığı, yani oranın bir sayısından küçük çıktığı yerlerde, %100'den küçük çıktığı yerlerde İslam alimleri reddiye işlemi yapılmasında icma etmiştir. Yani pay büyütülerek paydaya eşitlenir ve kız çocuğuna malın tamamı verilir. Niye? Çünkü karşısında başka varis kalmadığı için.
Eğer başka varisler bulunsaydı bu durumda o kızın nispi oranı devreye sokulacaktı. Ona göre bir paylaştırma yapacaktı. Fakat ortada başka varis yok. Kıyaslanacak, nispet yapılacak, karşıda rakip olmadığı için tabiri caizse dolayısıyla malın tamamını biz kız çocuğuna veriyoruz burada. Bu anlattığım konuyu şöyle daha iyi bir misalle anlayabiliriz arkadaşlar. Mesela yaşlı bir amca düşünün. Yaşlı bir amca kendi arsasını 3 oğlu arasında bölüştürmek için oğullarına şöyle diyor. Diyor ki çocuklar, üçünüz de benim gözümde eşitsiniz. Ben ölünce her biriniz arsamın 3'te 1'ini alsın. Üçünüz eşit bir şekilde arsayı bölüşün. Böyle diyor ve daha sonra da kendisi iki oğluyla beraber vefat ediyor farz edelim. Şimdi o geriye kalan tek oğul arsanın sadece 3'te 1'ini alacak da geri kalanını çöpe mi bırakacak, sahipsiz mi bırakacak? Yoksa malın tamamını mı alacak? Başka varis yok çünkü. Malın tamamını alacak. Çünkü niye arkadaşlar? O amca sözü hepiniz yalnızca 3'te 1 alabilirsiniz, fazla alamazsınız anlamında değil de üçünüzün varis olarak birbirinize kuvveti eşittir anlamında bunu söylüyor. Dolayısıyla geriye iki tane oğul sağ kalsaydı o zaman onlar 2'de 1 2'de 1 olarak alacaktı. Bakın çünkü biz nispi bir dağılım yapıyoruz burada. Burayı kaçırmayacağız. Tıpkı bunun gibi arkadaşlar Kur'an'daki paylar da mutlak değil nispidir. Yani varislerin birbirine karşı kuvvetini bildirir. O yüzden biz ölen birisi geriye sadece kızı, sadece oğlu, sadece babası veya sadece annesi gibi kaldığında, yani sonuçta pay paydadan küçük çıktığında payı büyüterek paydaya eşitliyoruz ve malın tamamını o tek varise veriyoruz. Şimdi gelelim 3. maddeye arkadaşlar. Hazreti Ömer'e nispet edilen avliyenin temel mantığı nedir? Şimdi şu ana kadar reddiye meselesinden bahsettik. Yani pay paydadan küçük çıktığı zaman payı paydaya eşitliyorduk. Sonuçta oranı %100'e yani 1'e tamamlıyorduk. Şimdi de tam tersine payda küçük çıkıyor. Bu durumda da biz yine paydayı büyüterek paya eşitliyoruz. Bir önceki işleme reddiye derken buna da avliye diyoruz. Bunun mantığı nedir? Bunun mantığı şudur arkadaşlar. Mesela bir evde 8 arkadaş diyelim, dışarıdan bir pasta sipariş ettiniz ve pasta kendinden 6 parçaya ayrılmış olarak geldi. Bu durumda hiç kimse herhalde yani biz bu pastayı yiyemeyiz, biz 8 kişiyiz, pasta 6 parça halinde geldi demez. Ne yapılır? O 6 parçadan azar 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 alınarak ekstradan 2 parça daha oluşturulur. Bu durumda pasta 8 eşit parçaya bölüştürülmüş hale gelinir. Aynısı da avliye yönteminde de uygulanıyor arkadaşlar. İtiraz edenlerin sorduğu örneği ele alacak olursak mesela bir kadın vefat etti. Geriye kocası, annesi ve bir tane de kız kardeşi kaldı diyelim. Kocası 2'de 1, annesi 3'te 1, kız kardeşi de 2'de 1 alacaktı ve bu oranları topladığımız zaman 6'da 8 çıkıyor. Bu durumda payda küçük çıktığı için ne yapmamız gerekiyor? Paydayı büyütmemiz gerekiyor. 6'da 8 gibi bir sonuç çıktığı zaman sanki 6 parçaya bölünmüş bir mal var ama 8 tane de ondan alması gereken insan var gibi oluyor. Biz ne yapıyoruz paydayı büyüterek? Herkesin hakkından tabii ki de alacağı nispetinde azar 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 düşürerek 2 tane daha pay ortaya çıkarmış oluyoruz. Yani 8'de 8 haline getireceğiz. Bu durumda bütün paydaları genişlettiğimiz için koca alacağından biraz feragat edip 8'de 3 almış oluyor. Anne alacağından biraz feragat edip 8'de 2 almış oluyor.
Kız kardeş de alacağından biraz feragat edip 8'de 3 almış oluyor. Mesela ortada miras olarak 80.000 TL para kaldığını farz etsek bu paradan koca 30.000 TL anne, 20.000 TL kız kardeş de 30.000 TL hak etmiş oluyor. Yani ortadaki malı bölüşebilmek için herkes kendi alacağından bir miktar feragat etmiş oluyor. Paylar varisler arasında bölüştürülmüş oluyor. Yani biz reddiye yöntemiyle küçük çıkan payı büyütüp paydaya eşitledik. Bu durumda da malın tamamını o tek varise verdik. Avliyede ise küçük çıkan paydayı büyütüp paya eşitledik. Varisler kendi alacaklarından birazcık birazcık feragat etmiş oldu ve paylaşım sağlamış oldu. Son madde, dördüncü madde. Peki bütün bunlar böyle ama güncel beşeri miras hukukunda bu hesaplamalar niye böyle yapılmıyor da sonuç hep %100 tam olarak bir sonucunu veriyor gibi bir soru soruluyor. Bu da bilgi eksikliği arkadaşlar. Çünkü güncel miras hukukunda sonucun bir çıkmama ihtimali yok. Yani bir çıkmama ihtimali yok. Niye? Çünkü güncel beşeri miras hukukunda sabit oranlarla değil, her kombinasyonda değişen oranlarla miras paylaştırılıyor. Yani ufak ayrıntılar dışında genel hatlarıyla şöyle. Mesela varisler 5 kişi ise herkes 5'te 1 alıyor. 10 kişi ise herkes 10'da 1 alıyor. 15 kişi olsa herkes 15'te 1 alacak. Değişken. Burada eşitlik üzere bir dağıtım yapılıyor. İslam eşitlik üzere değil adalet üzere paylaşım yapar. Eşitlik herkese aynı şeyi vermektir. Adalet hak edene hak ettiğini vermektir. Kimin neyi ne kadar hak ettiğini ise ancak onları yaratan Allah bilebilir, Allah belirleyebilir. Miras meselesi böyle arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa, bu konulardan itiraz etmek istediğiniz noktalar olursa mutlaka ve mutlaka alt taraflarda, yorumlarda veya açıklamada e-posta adresi olur veya direkt yorumları olur. Bunları belirtmenizi, bize bir şekilde ulaşmanızı rica ediyoruz. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.